Kayseri'de elli yedi yaşındaki bir şahıs evinde ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre Yıldırım Beyazıt Mahallesi Ülkeli Sokak üzerinde bulunan Gül Apartmanı'nda ikamet eden A G ailesi tarafından hareketsiz şekilde yatarken bulundu. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalede A G'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemenin ardından A G'nin cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.